Quiero rayos de sol tumbados en la arena y ver cómo se pone tu piel dorada.
Ve şimdi Cem Yazıcı ile birlikteyiz yolculuğumuzda.
Ne güzel bakıyorsun sen öyle, İstanbul rengi gözlerinle. Bırak hadi oyna da bu gece bir köşeye. Gel şöyle. Ne güzel bakıyorsun sen öyle, İstanbul rengi gözlerinle. Bırak hadi oyna da bu gece bir köşeye. Gel şöyle, gel şöyle.
Müzik dünyasında son günlerde adından sıkça söz ettiren, yaptığı albümle ve şarkılarıyla oldukça dikkat çeken bir isim Cem Yazıcı.
Özür dilerim yıllar geçse de ardından, zaten hakkım yoktu. Çıktım hayatından, iyiymişsin, çocuklar öyle söylüyor. Resimlerin benle yaşlanıyor. Özür dilerim yıllar geçse de ardından, zaten hakkım yoktu. Çıktım hayatından, iyiymişsin, çocuklar öyle söylüyor. Resimlerin benle yaşlanıyor.
Özür Dilerim albümüyle özellikle sosyal medyada büyük patlama yaptı Cem Yazıcı. Şimdi dilerseniz albümünün hikayesini dinleyelim başarılı şarkıcıdan.
Merhabalar Cem, hoş geldin.
Merhaba.
Nasılsın bu arada? Ayağının tozuyla İstanbul'a geldin. İstanbul'un güzelliği veya Türkiye'mizin güzelliği başka olsa gerek herhalde.
E tabii canım, bu dünyada tek yani bunu nerede göreceğiz? Avrupa'dayız. Karşısı Asya. Yani dünyada tek bir, yani nadir desek yalan olur çünkü iki kıta üstünde duran bir tek var, o da bizim İstanbul'umuz.
Evet, bugünkü konuk almamızın nedeni senin bir albümün çıktı. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok teşekkürler, sağ olasın.
Özür dilerim. Yani gerçekten evet. Senin de özür dilediğin oldu mu birçok kişiden hayatında yaptığın hatalardan dolayı? Albümün ismi bu. Kısaca bir albümden bahsedelim. Ne kadarlık bir süreçte yaptın, neler yaşadın, kimlerin emeği var? Hepsini kısaca bir anlatalım seyircilerimize.
Ya albümümüz cidden yani şu an hesaplarsak üç sene olmuş. Yani iki buçuk üç seneyi, yani iki buçuk sene diyorduk, şimdi harbiden hesapladık üç sene oldu. Ee, çalışmalarımız, git geller, stüdyolara gir çık, stüdyoda uyu, stüdyoda gecele, otele boş gitme falan filan durmadan bu çalışmaları yaptık ve e, çok tatlı insanlardan aldım zaten. Başarılı e, yazarlarımızdan aldım e, şarkılarımızı. E, Gülşah Tütüncü, Seçil Aydın, E, Murat Güneş, çok teşekkür ederim onlara. Hepsi e, çok güzel şarkılar yaptılar bana. Yani sanki benim üstüme böyle bir takım elbise gibi oldu. Ee, Özür Dilerim e, adlı e, ve şu an unuttum. Reyhan Gaygusuz. Çok çok teşekkürler Reyhancığım. E, onun da çok emeği oldu bu albümde. E, Özür Dilerim'e gelirsek, yani albümün ismi Özür Dilerim ya. Şimdi hepimizin böyle bir e, geçmişte bir püf noktası vardır. Yani özür dileyeceğimiz, e, yıllarca kırgın kaldığımız veya kalbini kırdığımız bir insan vardır. Onun için dedim ki albümün ismi de bu olsun, çünkü yıllar geçse de yine de unutamıyorsun. E, birilerine soruyorsun nasıl o şahıs falan filan diye. Onu da bu albüme yazdım. Yani kadına erkeğe de çok yakışacağını sanıyorum.
Aynı yastığa baş koyduk birlikte. Hazırdık her an her türlü engele. Söz verdik aşkın ta ilk seferinde. Tutmayan ben olmuşum. Özür dilerim yıllar geçse de ardından. Zaten hakkım yoktu, çıktım hayatından.
Cem Yazıcı'nın duygusal şarkılarının yanı sıra hareketli şarkıları da fazlasıyla beğeni topluyor. Şarkılar oldukça ritmik.
E, spektrumu da birazcık, yani yelpazeyi de birazcık açık tutalım dedim. Dedim hani bir tek sadece slow part olmasın, bir tek işte kalp kırmasın falan diye. E, birazcık e, Santana tarzı, birazcık böyle ritmo latino. Ondan sonra rock'ı çok sevdiğim için birazcık da rock koyduk içine. Hani karışık bir şey olsun diye. E, tarzı çünkü tutmam, yani birisi dese ki yani ben bir tek bu tarzdayım diye, ben ona gelemiyorum. Ama e, bunu da yaşayabiliyoruz. Çünkü genelde kimse albüm yapmıyor. Yani yapan büyüklerdir. Yani her zaman tanıdığımız isimler, yıl, yani yirmi yirmi beş senelik isimler. Bunlar genelde albüm yapar. Senin dediğin o yarım sene içinde hani tuz oluyor, toz oluyor, kayboluyor dediğin, bunlar genelde e, kendileri küçük küçük stüdyolarda yapıp ve viral çıkıyorlar evvela. Yani demek istediğim, yani internetteler. Yani ben onu istemedim, yani internette olsun istemedim.
Ne güzel bakıyorsun sen öyle, İstanbul rengi gözlerinle. Bırak hadi oyna bu gece bir köşeye, gel şöyle. Ne güzel bakıyorsun sen öyle, İstanbul rengi gözlerinle. Bırak hadi oyna Bu gece bir köşeye gel şöyle, gel şöyle.
Cem, bu arada yıllara dayanan bir dostluğumuz var. on parmağında on marifet. Gerçekten çok yeteneklerin var. Stand-up da yapıyorsun. Ayrıca bir mekanın var. Kaç dilde şarkı söylüyorsun? Seyircilerimizle paylaşalım istersen.
Ya yedi dilde, sekiz dilde şarkı söyleyebiliyorum. Çünkü e, her bir dil e, benim için müzikte bir anahtar gibidir. Yani her bir dil bir melodi. Yani müzik anahtarı vardır ya, yani o melodi hareketi. O, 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 o püf noktasını ben onun kırdığım için, bir de hani taklitten ve e, stand-up'tan, tiyatrodan geldiğim için o şeyleri çocukluğumdan beri taklit etmek çok kolaydı. Sonradan tabii ki bu müzikle ilgili, tiyatro ile ilgili bu dilleri de öğrendim. O da benim bir Allah'tan gelen bir yeteneğim. Bir okulda İspanyolca veya İtalyanca veya Fransızca öğrenmedim. Ama e, dillerin hepsini söktüm ve hepsini güzel bir şekilde şarkı olarak rock olsun, işte klasik olsun, her dilde söyleyebiliyorum.
Kır o, bende bir kalp var, seni alıp ömür boyu saklar. Sen bana güven, gerisini merak etme sevsen. Bende bir kalp var, seni alıp ömür boyu saklar. Sen bana güven.
Dünya dillerinden, dünyada piyasada yer etmemiz için herhalde dilleri bilmemiz gerekiyor.
Ya dil bilmek zaten çok büyük bir kazanç bir insana. Bizim dilimiz bize dünyanın en güzel dili gelebilir. Evet, benim için Türkçe dünyanın en güzel dili. Ama diğer dilleri konuşmak tabii ki hepimizin avantajına. Ee, şu an e, dünyada, müzik dünyasında istenen e, İngilizce ilk. Ondan sonra kabul edilen diller Fransızca kulağa güzel geliyor diye şarkı olarak. Ondan sonra e, İtalyanca, İspanyolca. Bu dilleri ka- e, kabul ediyorlar ama bir Almancayı mesela müzik dünyası yani international olarak kabul etmiyor. Türkçeyi de kabul etmiyor. Ee, işte bizim şıkıdımımız vardı işte tatil köylerinde, işte otellerde şikidim şikidim diye Almanlar, onlar bunlar söylerler ama yani müziğin ne olduğunu anlamazlar. Yani dilde ne olduğunu. İşte burası kötü. Dil öğrenmek istiyorsanız ben her zaman diyorum ki beğendiğiniz bir şarkı varsa, yani İngilizce olsun, Fransızca olsun, bunu Google'da mesela karşılıklı tutup Türkçesini çevirebiliyorsun. E ne oluyor? İlgin artıyor. Ondan sonra şarkıyı söyleyerek hem dediğini anlıyorsun. Yarın öbür gün bir yerde bir konuşma olursa o şarkıdan diyorsun ki yok o öyle değil, bu şöyle demekmiş çünkü ben şarkıdan çözdüm diye. Ben öyle yaptım yani.
Yıllar geçse de ardından zaten hakkım yoktu. Çıktım hayatından değilmişsin, çocuklar öyle söylüyor. Resimlerin benle yaşlanıyor. Özür dilerim yıllar geçse de ardından zaten hakkım yoktu. Çıktım hayatından değilmişsin, çocuklar öyle söylüyor. Resimlerin benle yaşlanıyor.
Sormak istiyorum. Sen de ileride inşallah biz de aynı şekilde seni tanıtırız ileriki zamanlarda. İkinci albümünde İngilizce veya başka bir dilde şarkı söylemeyi düşünüyor musun? İddialı mısın yaptığın işte?
Ya şimdi ben bu albümümdeki birkaç şarkıyı o Santana dediğim, yani Santana tarzında yaptığımız çok güzel gitarlarımız var. Yani zaten genelde bütün albümü akustik çektik. Ondan sonra e, rock parçalarını, yani her şarkıyı, yani albümde olan her şarkıyı albümü bir kez Fransızca, bir kez İtalyanca, bir kez İspanyolca, bir kez de İngilizce çekmek istiyorum şu an.
İnşallah.
Yani onun da zaten çalışmalarını yapıyorum yani.
Evet. Peki yakın zamanda herhalde Eylül itibariyle konserler başlayacak Avrupa'da. Ee, buradan söylemek istediğim bir şeyler var mı? Albümünü nasıl bulabilirler? İnternet sitem veya başka bir şey Google'a yazdıklarında herhalde bulabilirler.
Tabii canım, Google'a mesela Cem Yazıcı, yani Cem Yazıcı, İngilizce J A M Yazıcı yazdıklarında e, zaten bütün klipler, videolar falan çıkıyor orada. Benim şahsiyetim kimim falan filan her şeyi görebiliyorlar. Ama benim amacım dediğim gibi e, Ekim, yani en geç Ekim konser turlarımı devam etmek olacak.
Turne olarak başlayacaklar Av- Avrupa'nın birçok bölgelerinde.
Tabii tabii. Hollanda, Fransa, İsviçre, Avusturya, Almanya, öyle çıkacağız.
Sen beni kalbine bir alsan, yaşlanmayı unutur insan. Başını da omzuma bir koysan, of aman aman ne romanlar yazılır seninle. Kaleme kağıda dokunmadan hem de, ama ikide bir de aklıma gelme. Of aman aman yardım et bana ey güzel Allah'ım. Kalmadı aşk yüzünden üç kuruşluk aklım. Ne güzel bakıyorsun sen öyle, İstanbul rengi gözlerinle. Bırak hadi oyna da bu gece bir köşeye gel şöyle.
Quiero rayos de sol tumbados en la arena.